Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garibimsi Oyunlar bölümünde Mutants Genetic Gladiators oynuyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Konuk olarak oynayacağım. Tamam. Anladım. Yok, bağlanmayacağım. Teklifimizi değerlendirme. Eva. Üretilir bilim mutantlar üretme merkezinde öyle bilim insanınız Darwin bunun hakkında her şeyi biliyor. Şimdilik üretme. Zombi ve savaşçı, bu ne lan? Oğlum zombi. Allah belanı versin. Galiba böyle mutantlaştırıp sonra savaştırıyoruz. Sponsorlarından alındığı altın hızlandırabiliyorum. Ben hızlandırmak istemiyorum ama. Birinci larvanı uçurum kılıçlamak için. Ha. Daha olmadı. Ne oldu canım? 2 saat bunu bekleyeceğiz. Oha, iyiymiş lan aslında. Adını ne koyacağım biliyor musun? Senin adın ne olsun? Hamdi olsun. Senin adın Hamdi. Ha, kayıtlı olmalıyım. Dövüş. Hamdi. Dövüş. Üç olmuyor. Oha, ne kırdı lan? Niye kırdı? Niye kırdın onu? Hazırım. Dövüş. Toksik kill. Ha yok, dil işte. Herkes karşısındakine. Ha, herkes karşısındakine saldıracak. <laughs> Yalıyor. Yalarım seni. Dil ve doğra. Oh yeah. Sen buna saldır. Adam mısın lan? Dur sana yardım edeyim.
Oğlum Kamil savaşmadı. Lan bunun adı Uğursuz Despot değil. Onun adı Kamil. Onun adı Kamil. Hiç okumayacağım. Hiç okuyasım gelmiyor. Ne diyorsun? Ha dur, Kamil diyorum, Hamdi işte. Onun adı Hamdi. Uğursuz şey değil. Yükle. İnternetine mi bağlanman lazım? Ha, umurumda değil. Git. Dur bekle. Ha dur. Ben ölümcül gorilla yapmak istiyorum. Git yala onu. Yala. Git yala onu. Yalarım seni. Ne yapıyorsun? <gasps> Hamdi'ye saldırdı. Ağzına sıçtı. Dille doğru. Gel ağzına, ağzına. Sen nasıl Hamdi'ye saldırırsın? Hayali saldırı yap Hamdi şuna. Saldır Hamdi. Oha o neydi lan? Oradan soktu, oradan çıktı. Dur, o farklı algılandı. Ne uğursuz despot değil. Hamdi. Siber birleşim. What? Tamam. Okey. Ne diyorsun be? Ben görev yapmayacağım. Ha, bu daha oluşuyor. Ben yeni biri yapacağım. Hamdi ile savaşçı. Evet, ayı gibi bir şey olacak. Hızlandır, hiç uğraşamam. Oha, ne kadar çok varmış lan. Tamam. Şimdi al. Oha. Ender mutant.
Ender mutant şey yapmayacağım. Dur, sakla mı diyeceğim bunu? Ne oluyor şimdi? Al bunu. Al. Git dönüştür, bana ver onu. Onu bana ver. Veriyor mu lan? Ha, al. Bu ne lan? Bu ne? Ben bunun adını değiştireceğim. <laughs> Oğlum bu ne lan? Hikaye. Umurumda değil. Oğlum bu iğrenç ya. Ben bunu satacağım. İğrenç çıktı. Bir tane daha yap. Bu sefer de Hamdi ile lan dur. Ha, tamam lan. Ben çatır çutur harcıyorum. Evet, harcayacağım. Umurumda değil. Tamam, bunu al şimdi. Bakalım. Sülük Lordu. Hı hı. Tamam. Bunu da hızlandır. Al. Oğlum bu ne ya? <laughs> Lanet olsun. Niye adam gibi bir şey çıkmıyor? E neyse. Oğlum yok ya, ben bunu satarım. Sat gitsin, umurumda değil lan. Üf, yaptığıma pişman oldum. Dövüş sen. Dövüş. Saldır. Dövüş. Oğlum, arada çeklemeyeceğim. Arada çeklemeyeceğim. Eklemeyeceğim. Dövüş. Eklemeyeceğim, eklemeyeceğim. Hadi dövüşelim. Ya onu geliştirince biraz. Gelişecek birini. Yala onu. Önce bunda. Sen de değil ve doğru. Sen de koy. Şimdi o saldırıyor. Kimime saldıracaksın lan? Hayır, zombiye saldır. Ne? Hayali saldır. Aslanım. Oradan sok, oradan çıksın. Yendim abi.
Oğlum bassana. Bastın mı? Basmışım. <laughs> Bastığım şeyi 2 saat bir daha basmaya çalışıyorum. Şimdi ağzına uçtum. Oğlum bastığım şeyi ben niye bir daha basmaya çalışıyorum? O kritik vurdum. Oh yeah. Oh yeah. Yanarak öldü adam. XP. Yeah, iki seviye oldular. İlk seviye mi oldunuz lan? Öyle. Korku bebek mi? Sağ üstte. Korku bebek. Neyse bir dakika. Ben bir şansımı daha deneyeceğim. Son bir... Loadinglenme. 10 dakika olmuş. O zaman dövüş. Oğlum dur. Loadinglenme ekranı. İstemiyorum be. Dur bekle. Şimdi. Bu sefer. Dur lan. Bununla. Dur lan. Ters oldu. Önce bu. Sonra bu. Tamam, doldur. Bunu da doldur. Galiba artık olmayacak. Bir dakika. Tamam, ikiye yap. Aynısı oldu büyük bir ihtimal. Bilmiyorum, bakacağız şimdi. Evet, uğursuz despot. Bunu sakla. Al ikiye. Tamam, bunu al. Adı bunda Kamil olsun. Kamil. Okey. Tamam. Şimdi şuraya geri gel. Bir bunu koy, bir bunu. Tamam, tamamla bunu. Onu tamamlayamıyorum. Hayır. Olamaz. <laughs> O zaman son bir kez daha savaşak. Ve bitirek. Bu sefer bu de Oğlum yok, bu bir seviye. Dur lan. Şöyle. Şurada adam. Kamil hiçbir tohuma yaramadı. Bir tohuma yaramadı. Allah belasını versin Kamil. Hamdi daha iyi. Yala. Kendini yala. Oğlum diliyle döver mi bir insan ya birini? Bir de bir seri yani seri diyorum işte, bir bölümlük olacak. Ne dille doğra. Şunu. Tamam şimdi o... <gasps> Demek sen benim Hamdi'me saldırırsın ha? O da senin zombine saldırır. Ölmedi. Hala yaşıyor. Seversen buna saldır. Diye yapıyor. <gasps> Demek Hamdi'mi yaladın. Sen Hamdi... Tamam. En son buna saldırdım, o zaman bu. Sen de ona saldırdın. Sen bunu yala. Ha, öldü za. Ha dur pardon. Yalamayı zombi yapıyordu. Sen de yan. Bu da yandı. Yeah. Peki bu ne? Yeşil. Tamam arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın. Ve hoşça kalın. Bay bay.